Evet, merhabalar dostlar. Bugün Cry of Fear'ın on beşinci bölümünden devam ediyorum. Ve saat şu anda dört. <laughs> Evet, bir saat aralıklarla video çekiyorum. Aslında güzel bir şey, hoşuma gidiyor. O güzel şarkı da bitti arkadan. Keşke bitmeseydi, güzel olurdu. Evet. Şimdi en son burada kalmıştık arkadaşlar zaten. Ee, Chapter dörde geçmiştik. Şimdi buradan devam ediyorum. Evet, tamam, buradan bir yere gidilmiyor. Bakalım şöyle. Bir dolanalım. Neler var, neler yok. Ha, otobüsün içine girebiliyorum. Güzel. Burada bir mermimiz var. Burada da bir mermimiz var. Ee, başka bir şey yapamıyorum galiba. Abi bu otobüsün neden direksiyonu yok? Şu anda bunu çözmek istiyorum, evet. Bu otobüsün neden direksiyonu yok? Hadi bakalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Otobüsün neden direksiyonu yok? <laughs> Ben şuradan gelmiştim zaten. Ya ben buradan niye girdim ki zaten? Lanet olsun ya. Üf. Tamam, şimdi bir fuse arıyoruz zaten arkadaşlar. O fuse'u bulacağız ama şurada bir yer var. Ha, buraya mı gireceğim direkt? Six bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ha. Ha. Tamam. Bu kapılar açılmıyor. Burası açılıyordur. Aynen öyle. Ne var burada? <clears throat> Hemen bakalım. Şimdi. Oo. Selam. Kitle, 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 kitle. Kafası sıkışmış. Bütün kapıların kafası sıkışmış. Güzel. Şimdi şöyle bir bakmaya devam ediyorum. Oha, burada bir hoodie daha buldum. Şu hoodie'leri aldığımda şöyle arkadan saçma bir müzik vermezsen sevinirim. Ha, bu kapı gitti. Bu kapı dışarı mı çıkıyor? Neyse, onu illaki bir kilit çıkacaktır. Burası bir kafe anladığım kadarıyla. Aynen öyle. Gene Coca-Cola'nın reklamını yapıyorlar. Bak oğlum, yapmayın şöyle şeyler bak. Bak beni zor duruma düşürüyorsunuz. Şurada bir çiçek var. Alıyorum zannettim de alamıyorum. Tamam. Ya benim merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Şu hoodie'leri giyebiliyor muyuz? Şu aldığımız hoodie'leri. Onları çok merak ettim. Ee, üç T menü mü? Ulan ya gittin kapattın değil mi? Ya var ya. Kostüm campaign. Ulan hoodie'leri giyebiliyor muyuz diye bakacaktım.
Yok. Tamam. Yok. Ulan gene var ya. Hayır, o müzik en azından arkadan gene geldi. Tamam, şuradaki mermiler vardı arkadaşlar. Onları toplayalım gene. Tamam. Şimdi devam edelim. Zaten şuraya girmiştik en son. Aynen. Kapılar kilitliydi zaten. Tamam. Şurada bir hoodie'miz vardı. Bunu alalım. Şöyle müzik olması arkada çok iyi. Şimdi bir fuse arıyoruz. Ve burada neden hiçbir şey yok? Abi kesin burada bir şey olacak zaten de belli o. Ama ne zaman olacak bilmiyorum. Abi burada sınıflar var. Bir dakika, burası okul mu ya? Allah Allah. Burası okul galiba. Sanırım burası okul ya. Şöyle bakınıyorum. Burada bir... Bu bir şey mi? Tornavida mı bu ya? Bir tornavida var burada. Ama alamıyorum çünkü inventory full. Bu lazım olacak mı? Büyük bir ihtimal lazım olacak ki. Bunu buraya koymuşlar yani. Yani. Mantıken lazım olacak. Ya nice diyorum, şimdilik bıraksam mı acaba? Tornavida. Mesela ben bunu kullanabiliyor muyum? Ha, direkt use diyoruz. Skate Driver. Aynen, tornavida var burada. Bunu o zaman sonra buradan gelir alalım. Büyük bir ihtimal buradan bir şey yapacağım ben ama ne yapacağım bilmiyorum. Tam bir bakınmaya devam edelim. Yok, kilitli buralar. Evet abi, burası okul. Ha, bu kapı kilitliymiş. Tamam. Bunun da kafası sıkışmış. Bunun da kafası sıkışmış. Bunun da kafası sıkışmış. Bunun da kafası sıkışmış. Evet, buralara giremiyoruz. Elimizde tornavida vardı zaten. Onu aldık arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yavaş yavaş. Zaten Nice Tea ben şuraya yere bırakmıştım. Orada gözüküyor mu? Dur bakayım. Oğlum gitmedi değil mi o? Dur bakayım. Evet, orada duruyor. Tamam. Onu dönüşte alacağım.
Ha, buradan gidilecek. Ha, burada da bir yer varmış. Dur, ben bunu görmedim. Kafası sıkışmış. Kafası sıkışmış. Kafası sıkışmış. Ha, buraya girebiliyorum. Yok, burayı da açamıyoruz. Screwdriver. Ha ha şunu. Şunu kullanacağız buraya açıp. Bunu mu almam gerekiyor? Oğlum ne oluyor lan? Ya oğlum abi bil, ben ben biliyorum abicim ya. Ben biliyorum bak, yüzü aldım. Ben biliyorum abicim. Şimdi bak bu ya, ben buradan çıkmak istemiyorum. Bak bir şey kesin Allah ne Şimdi kesin Allah ne verdiyse gönderecek. Ya bu tipler ne ya? Gözünü seveyim, bu tipler ne ya? Öf, bu iş böyle olmaz ki abicim. Ben sana güveniyorum. Senin yaptığın işe bak ya. Hemen mermi yenilemek istiyorum. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Öf be, lanet olsun be. Ya oğlum. Ulan bir tane fuse aldım var ya. Bunu böyle ooo, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Evet, yapabiliyormuşuz. Diyeceğim de abicim o nightstick benim çok işime yarayacaktı ya. Nasıl olacak şimdi o? Benim bir şeyi bırakmam lazım. Neyi bırakacağım ben? Abi sniper'ın ne kadar mermisi var ki? Abi bayağı mermisi var ya. Mermisi olmasa onu bırakırdım. Abi eğer mermimiz biterse o zaman sıçarız işte.
Sanırım daha yaratık göndermeyecek. O zaman sniper bırakacağız arkadaşlar. Başka şansımız yok. Ana gitmiş ya la. Oğlum yapma lan. Hadi ya. Kötü oldu bu. Neyse geri al o zaman. Bu kapı kilitli. Şuradan çıkacağız o zaman. Fuse'u aldık, tamam. Ha, burada mermi olmuş. V P yetmişin mermisi. Burada bir anahtarımız var. Hadi. Anahtara classroom key. You got the classroom. Classroom? Neyin classroom'u? Bir dakika. Şuranın kapısını mı açıyor acaba? Hadi. Hangi kapıyı açıyor peki bu? Ah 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 oyuncağız. Ah benim oyuncağızım. Beni uğraştıracaksın değil mi illaki ya? İllaki illaki sokacağım beni bir yerlere. Burası mı kilitliydi? Neresi kilitliydi? Eee. Ya lanet olsun. Burası neresi oğlum? Oğlum burası az önce girdiğimiz sınıf değil mi ya? Çık şuradan. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Buga girdi oyun, dur. Çık şuradan ha. Ha burasının. Tamam gir buraya. Ee, burada ne yapacağım ki ben? Bir şey mi arıyorum ben burada ya? Çöpte mi bir şey var? Ne arıyorum abicim ben peki? Exit key mi? Fire exit. Aa, az önceki çıkış. Az önceki çıkış kapısının şeyi bu anahtarı. Kesin.
Koş abi. <laughs> Bu gerilim müziğiyle böyle koşmak efsane oluyor. Şurayı açacağız büyük ihtimal. Aa, müzik durdu. Müzik niye durdu? Bir dakika, müzik durdu. Şurada benim sniper'ım vardı, onu alayım ben, öyle devam edeceğim hayatıma. O kadar mermisi var, bu silahı bırakamam. İyi, en azından silahlarımızın en azından bizi idare ed- edecek kadar mermileri var. O iyi bari. Neyse, müzik durdu en azından. Saçma sapan müzik, gerilim müziğini bıraktı. İyi, tamam, artık çıkabiliriz. Of. Yağmur mu yağıyor lan? Oh. Birazcık şöyle yıkanayım. Heh, böyle değişik bir müzik böyle, aynen hafif böyle caz müzik. Aynen böyle güzel. Şimdi geriye mi gidiyoruz? Aynen. O istasyona geri dönüp fuse'u takacağız oraya. Tam düşündüğüm gibi. Ama ilk önce şunu yapmak istiyorum. Tamam. Buradan aşağı mı atlıyorum? Aynen. Tamam, geriye gidiyoruz. Full geri gidiyoruz arkadaşlar. İstasyona geri dönüp oraya fuse'u takacağım. Sonra devam ki. Bu kapı kilitliymiş. Hah, gene o güzel yer. Grafikler güzel ya. Güzel güzel. Yani o zamana göre çok güzel olmuş yani. O kadar kötü değil. Bir de sekiz boyutlu olması şu görüntü. Aha. Gel. Evet. Çok güzel. Ya lanet olsun. Hiç çıkasım yok biliyor musunuz ya? <sighs> Ama çıkacağız arkadaşlar, mecbur.
Mecbur çıkacağız. Oh be, save yeri. Tamam. En azından o testereli manyak gene çıkmadı karşımıza. Yine saçma sapan bir müzik geldi. Tamam bene ben silah alayım şimdi, magandalar çıkar karşıma gene. Hayırdır oğlum? Var mı bir sıkıntı? Yine saçma sapan bir gerilim müziği her zaman gibi. Bu ne lan? Neyse tamam, devam ediyorum. Hatta şöyle yukarı çıkacağım kendinin. Evet arkadaşlar. Oh Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öyle saçma sapan şeyler veriyor ya bana. Lanet olsun, yemin ediyorum ya. Of. Sonunda. Oh. Sonunda lanet yerin. Lanet yerin fuse'unu buldum sonunda. Allah senin belanı vermesin. Door is broken. Kapı kırılmış. Gene ödüm koptu biraz önce. İyi tamam, burası açılıyor. Oh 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 oh. Yarım yarım yarım. Güzel, böyle save yerleri vermesi güzel. Tamam. Ne oluyor oğlum ya? Elektrik yok. Elektrik mi yok kapıda? Tamam. Geçer misin şuradan? Heh.
Ne oluyor abi? Bu ne ya? Oğlum. Ya bu nasıl bir oyundur arkadaş ya? Ya ben neyin işine girdim ya vallahi ya. Burada trenimiz var da bu ne işe yarayacak bu tren? Gitmiyor da öyle duruyor olduğu yerde. Elektrik look. Tamam, bir yerden elektriği açacağız ama nereden? Buradan tabii ki de bir yere gidelim ya. Tamam, şöyle bir bakınalım. Burası da mı Burak'ın? Ha, bu kafası sıkışmış bunun. Tamam, burası açılıyor. Oo, gene hayra alamet olmayan bir yer. Bu ne oğlum ya? Bu ne işe yarıyor bu geri zekalı bu? Bir şırınga buldum. Aha. Burada şeyler vardı. Bir dakika ya arkadaşlar, öbür taraflara da bir bakayım. O kapılarda neler var acaba? Buraya giremiyoruz. Buraya şimdi girdim zaten. Şuraya da bir bakalım. Buranın kafası sıkışmış. Ha, buranın elektriği yok. Ta öbür kapılara zaten girdik sanırsam. Değil mi? Hani şu kapıya da girdim biraz önce. Zaten buradan geldim. Aynen öyle. Tamam. Bir şey yok yani. Şu an dümdüz gideceğiz. Şurada bir şalter gördüm ama. Şunlar bizim ne iş... Aa! Elektrikleri açıyor bu kapı. Tamam. Tamam. Hadi o zaman gidelim. Burayı açtı mı? Aa, burayı da açmış. Tamam, güzel. Hadi o zaman öbür kapıya.
Low battery? Aa eyvah. Telefonun şarjı bitiyor. Ya teyzeler bir çıkmayın önüme ya. Telefonun şarjı bitiyor. Hadi. Aha. Aa tren hareket ediyor. Aa oğlum sen öldün. Hadi bakalım görüşürüz. Dünyanın en kötü ölüm animasyonu falan da o herhalde. Bir aa. Aa telefonun şarjı bitti. Eyvah. Telefonun şarjı Ya oğlum. Telefonun şarjı bitti arkadaşlar. Hadi hadi başlıyoruz. Hadi sıkıntılar başlıyor. Ulan ya. Telefonunuz, telefonun da şarjı bitti. Orada yatak mı gördüm ben? Abi yataksa çıkmayın karşıma. Gene o yatakları Gene yatakları çıkartıyor bak karşıma. Yine o lanet yataklar. Gene çıkıyorlar karşıma. Nereden gideceğim oğlum ben? Ha burada kapı varmış pardon. Ne oldu oğlum? Ne oldu? He? He? Bu sefer yaratık işi olmuyor, hayırdır? Aa. Oğlum bir şey soracağım. Bende şey yok ama ya. Telefon gitti. Bunu atabiliyor muyuz? Telefonu atamıyoruz. Bu ne abi? Flare mı? Aa, flare çıktı. Dur bunu ikiye koyalım. Flare yanıyor. Aa, ışık, tamam. Anladım abi. Tamam. Anladım abi. Bundan sonra böyleyiz o zaman. Tamam. Arkadaşlar o zaman Burayı da save edip on beşinci bölümde bitiriyor. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi seviyor. Takipte kalın. Çok Cry of Fear'ın ileriki bölümleri çok güzele doğru gidiyor ama çok değişik değişik canavarlar çıkartıyor oyun bana ve anlamadım yani. Umarım ilerleyen zamanda daha fazla korkmayız. <laughs> Umarım hemen biter. Çünkü hiç öyle durmuyor. <clears throat> O zaman kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.